Arkadaşlar merhabalar. Bugün çok güzel bir şey hazırladık. Ve bugün farklı bir şey yaptık arkadaşlar. Hem taşları veriyoruz. Bakın bu gördüğünüz taşların hepsini. Hem de taşların yanında bu taşlarla uğraşan arkadaşlar, bunları işleyen e, değerli arkadaşlar. Taş tutucu cımbızımız. Bakın bir tane karat terazisi, bir tane elmas selektörü, diamond selektörü. Bunun piyasada çok çeşitleri var arkadaşlar. dört yüz beş yüzden başlayıp bin beş yüz iki bin liraya kadar çıkanları var. Yani bunların isimleri falan aynı yazıyor ama yaptıkları işlem aynı değil, onu söyleyeyim. Yani ben kendim elimdeki cihazdan sorumluyum. Başkasının şeyini bilemiyorum. Şimdi sizlere test edeceğim. Ama öyle üstündeki yazılar aynı olabilir ama yani illa aynı olacak diye bir şey yok. Onu siz anlayamazsınız. Bir tane lup arkadaşlar. Bakın taşları büyütmek için. Şimdi bunları e, test edelim. Öncelikle şu elmas cihazını hemen test edelim. Bakın buradan açıyoruz değerli arkadaşlar. Şuradan on tarafını açıyoruz. Hem size bunu kullanmasını da öğretiyorum şu anda. Bakın dört. dört tane diş yanacak arkadaşlar. Bakın şu beşinci geri çeviriyorum. beşinciyi yanmayacak. Evet. Şimdi şurada bir lamba var. İkinci lambanın da yanmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Bakın beş yandı. Hafif söndürdüm onu tekrar elimle hafiften. Şimdi ikinci lambanın yanmasını bekleyeceğiz. Şimdi bu cihazla ölçüm yaparken bakın ikinci lamba yandı. Şu anda hazır ölçüme. Şu arkasındaki metal yere parmağımızın bir tanesi değecek. Eldiven var ama hiç önemli değil. O yeterli oluyor. Bakın. Şimdi burada beşincisi yanıp sönüyor. Biz onu ne yaptık? Söndürdük. Evet. Şimdi başlayalım arkadaşlar ölçmeye. Bir tane yakut alalım elimize. Yakutun, bu yakutun sekiz buçuk dokuz arasında çıkması lazım. Her çizgi bir sayı. Bakın dörtten sonra sayın. dokuz. Evet. Gördünüz. Yakutumuz. Yine bir yakut daha ölçelim arkadaşlar. Ayrı. Aynı. Gördünüz. Bakın elim parmağım da aynı orada duruyor metal yerde. Devam edelim. Şimdi bir tane sitrin ölçelim arkadaşlar. Sitrin biliyorsunuz kuvars cinsidir. Bunun da altı, altı, altı buçuk çıkması lazım. Bakın. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yok. yedi de çıkabilir. altı ile yedi arasıdır. Evet. Şimdi şuraya bakalım. Yalnız burada bir hata yapılıyor. Cihazı çok fazla uzun tutup da çok sıkı bastırırsanız değerler yukarı doğru çıkar. O şekilde yapmayın sakın. Bakın. Şöyle hemen şunu söndürdük öbür tıkı. Bakın bir de şöyle bir hata yapıyorlar arkadaşlar. Şu cihazın ucunu iki taşın kristalin arasına sokuyorlar. Cihaz yanlış ısı, fazla ısı gönderdiği için çok yukarıya kadar çıkıyor. Onu yapmayın arkadaşlar. Bakın. Biraz önce şimdi deneyeceğim size. Bakın.
Bakın gördünüz mü? Olmadı. Heh. Yani şu iki kristalin arasına sokmayacaksınız. Bunu kristalin yüzeyine tutun. Bakın. O hatayı yapmayın. Şöyle yapalım. Bakın. Yüzeyine. Gördünüz mü? Evet. Nasıl doğru oran sayıyı verdi. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi devam edelim. Şimdi bir tane de cam ölçelim. Bakalım cam. Evet. Elimizde cam var. Bakın. Camı ölçelim. Cam kaçmış? Evet. Cam dört beş arasıdır. dört ile beş. beş çıktı. Bakın. Gördünüz. Demek ki cihazımız şu anda doğrudur arkadaşlar. Yani ee, dediğim gibi her selektör doğru değildir. Bunu böyle kapatın arkadaşlar. Tercihi size bırakıyorum. Evet, hem size bunun nasıl kullandığını öğrettim. Bu gördüğünüz şeylerin hepsi cihazlarla beraber taşların hepsi beş bin T L artı K D V. Bunlar fırsat. Yani bunlar büyük fırsatlar yani. Bunu değerlendiren arkadaşlar değerlendirecekler. Mesela şöyle bu karat terazimizle hemen çalıştıralım arkadaşlar. Bakın karat terazisini kullanalım şu anda. Evet. Şuradan açıyoruz. Şu anda gramda. Biz onu karata alacağız arkadaşlar. Heh, şu anda karatta. Şu diasporumuzu koyalım. Bakalım kaç karat geliyormuş. dört nokta kırk karat arkadaşlar. Gördünüz mü? Evet, işte karat terazimiz de bu. Kapatalım. Evet. Bu da taş tutucu çift diyoruz buna. Bakın çok güzel. Bu ayarlı arkadaşlar. Bakın şuradan şöyle sıkıştırıyorsunuz taşı. Buradan mesela bunu tuttunuz. Gördünüz mü? Şuradan elinizle ittirdiniz. Bakın şurada düşmüyor. Bakın taş. Gördünüz mü? Bakın hiç düşmüyor. Kaldı orada. Devam edelim. Bunu da koyalım şöyle. Şimdi sıra neye geldi? Sıra lup, lupumuza geldi. Evet, son cihazımıza gösterelim. Ondan sonra taşlara devam edeceğiz. Çok güzel taşlar var. İşte dediğim gibi beş bin T L artı K D V. Arada yapıyoruz bunları. Yapmak zorundayız arkadaşlar. Gerçekten ben hani öyle inanın çok uygun veriyorum. Yani e, bu kadar taşı bir de bu kadar cihazı. Bu cihazlar bizim kendi kullandığımız cihazlar. Onu da söyleyeyim. Bakın. Gördüğünüz gibi bu Şimdi diyelim ki ee, bu taşı, ha şu taşı bir inceleyelim. Ateş opalini inceleyelim bakalım arkadaşlar. Bakın. Çok güzel kaliteli merceği. Bunu evet. Bunu da verdik arkadaşlar. Bu da böyle kutusunun içinde. Evet. Bu gördüğünüz cihazların hepsini, evet, cihazlarımızı şuraya alalım. Şimdi taşlarımıza geçelim. Öyle taşlar var ki arkadaşlar setin içerisinde. Gerçekten şöyle bir şeye sahip olmak, inanın bir dükkan sahibi oluyorsunuz. Devam edelim. Bakın değerli arkadaşlarım. Şu ateş opalinin kalitesine bir bakın. Bakın. Su gibi kesimlik. bir. Ateş opali. iki. Kabaşonluk. üç. Yeşil ateş opali. dört. Bakın kayacın içerisinde efsane bir parça. beş. Şunun büyüklüğüne bir bakın arkadaşlar. Bakın ta şu tarafa geliyor. Bakın. Şu ateş opallerini bitirelim önce. Bakın altı. Bu mavi ateş opali. Mavi janjanlı aslında bunlar. Kesildiğinde çıkıyor ortaya. Yine aynı şekilde şu ateş opali içine doğru büyüyerek gidiyor. Bu janjanlı arkadaşlar. Kesildiğinde göreceksiniz zaten. Şu gördüğünüz bir garnet. Bakın. Pes pembe. Türkiye'nin esrarengiz taşlarından birisi garnet lal taşı. Şurada iki tane yakut. Arkadaşlar bakın bu iki tane yakut çok güzel kesimlik efsane parçalar. Bakın bunlar çok kıymetli taşlar. Şu gördüğünüz taşın bir tane gümüş yüzük bile yapsanız kesip de değeri iki bin T L arkadaşlar. Şu iki tane yakut size bu setin bütün parasını çıkaracak. Bakın sitrin. Sitrin iki tanesi çok mükemmel kesimlik sitrin arkadaşlar. Bakın. Sitrin. Burada bir tane damla kehri var. Bakın bu gerçek orijinal damla kehri var. üç tane necef taşı. Bakın üç tane necef taşı. Burada bir tane yakut. Bakın. Mermerin içerisinde yakut arkadaşlar. Bakın. Devam edelim. Burada bir avuç yakut. Bunlar niye biliyor musunuz? Taşları satıp para kazanan değerli arkadaşlar. Bunlar aslında bir test cihazı. Bakın bu yakutlar kalitesiz ama bunların tanesini iki yüz elli T L'den üç yüz T L'den verebilirsiniz. Neden? Çünkü bunları alıp e, taşları çizenler var. Mesela bu kuvarsı çizerse bu yakut, bakın düşüp duruyor.
Bir dakika. Bakın. Diyelim ki bir tane e, taş buldunuz. Zannettiniz ki şu elmas. Elinizde de bir tane yakut yani safir var. Bakın. Gördünüz mü? Demek ki elmas değilmiş. Bu kadar basit. Yani size burada eğitim de veriyoruz. Evet. Şu kalitelilerini ayırdık. Devam edelim arkadaşlar. Diaspor. Bakın. Bu diaspor Eskişehir bölgesinin diasporu. O kadar güzel kabaşonluk ki arkadaşlar. Bakın. Ee, inanılmaz bir parça. Çok güzel. Şu hiç ölçmedim ama bir seksen yüz gram falan vardır herhalde. Bakın. Kabaşonluk. Bunu dilim dilim kesip kabaşon yapacaksınız bundan. Ya da koleksiyonluk ya. Çok güzel ama. Harika bir parça. Şurada bakın. Şurada bir diaspor var. Bu kesildiğinde tam iki karat taş çıkıyor. Bu da ülkemizin Muğla tarafının diasporu. Bakın arkadaşlar, bu taş kesim yapan arkadaşlar dikkat. Bakın su gibi. Şu çatlaktan ikiye keseceksiniz. Sol taraftaki kısmı arkadaşlar iki karat taş verir size. Bakın kalitesine bakın. Şu taş iki karat. iki, e, yüz dolar arkadaşlar. Bitmişi, kesilmişi. iki yüz dolar. Hesabınızı yapın. Şu taştan çıkaracaksınız. Bakın. Bir avuç diaspor. Bunlar kesimlik değil arkadaşlar. Bunlar şifa niyetine. Diaspor taşı aynı zamanda bir bereket taşıdır. Araştırınız. Gerçekten bereket taşıdır. Anadolu'da düğünlerde diaspor hediye edilirmiş. E, gelinle damata. Uğur bereket getirsin diye. Bakın. İçinde güzelleri de var. Bir avuç. Görüyor musunuz? Evet. Bir avuç diaspor taşı. Bir tane oltu taşı arkadaşlar. Bir tane ametist taşı. Bakın. Bunlar gerçek taşlar arkadaşlar. Bunlar öyle renklendirme falan filan değil yani. Bunlar doğadan çıktığı gibi taşlar. Bakın şu taşa bir bakın. Şu taşı koleksiyon olarak inanın abartmıyorum size. bin beş yüz T L'den üç bin dört bin T L'ye kadar verebilirsiniz. Çünkü neden? Böyle bir taş yok. Şu kaliteye bakar mısınız? Şu Necef kristallerinin güzelliğine bir bakın arkadaşlar. Bakın bunlar özel parçalar. Bunlar öyle her zaman denk gelmiyor. Bakın bu kalsedon cinsi zümrüt gibi yemyeşil bir taş. Şundan beş tane kesim yapsanız sadece altı yüz T L'den bunun değeri arkadaşlar. Bir tanesinin şu taşın kalitesine bakın. Sadece şu taş bu setin parasını çıkartıyor. Selenit çok değerli bir taş değil arkadaşlar ama kesim yaparsanız bunun selenit pandül falan yaparsanız tanesi iki yüz elli T L. Şundan en az on tane selenit çıkar. Bu da aşağı yukarı şeyin parasını çıkartır size.
Devam edelim. Yine burada bir aynı şekilde kalsedon cinsi. Bakın zümrüt gibi biraz önce gösterdiğim taşın aynısından. Çok vermişim bundan. Bunlar kıymetli şeyler. Şurada iki tane bor kristali var. Gerçek bor kristali. Şunu alalım arkadaşlar. Bunu biraz önce test yaptık. Bu cam. Bu taş falan değil. Piyasada böyle bunu obsidyen diye e, alanlar var. Arkadaşlar lütfen ya. Birazcık artık bu işleri biliyorsunuz. Camla taşın ne olduğunu artık öğrenin lütfen yani. Bakın. Bu bir e, bor. Gerçek bor kristali. Bakın arkadaşlar. Borun kristal hali. Devam edelim. Şurada bir tane mavi kalsedon. Bakın. Burada bir taş var. İlk bakıldığında hiçbir şeye benzemiyor değil mi? Şöyle bakın. Ha, sıradan bir taş. Aynısı. Bakın. Bakın bakalım sıradan mıymış? Şu taşın maviliğine bakar mısınız? Anadolu turkuazı. Bakın diyorlar ya hani Türkiye'de bir şey yok. Ha, beklesinler. Bakın Anadolu turkuazı. Turkuaz taşının uç noktası. Şu renge bakar mısınız? Masmavi. Üç tane kesimlik sitrin arkadaşlar. Bakın. Kesimlik. Kesim yapan arkadaşlar. Şu sitrinlerin güzelliğine bakın. Şurada bir tane opal. Şurada üç tane necef taşı kristal. Bakın arkadaşlar necef kristali. Şurada iki tane dendritli opal. Bundan geçen yaptığım yüzüğü gördünüz. Bakın bu manzaraları denk getireceksiniz. Bunlar yüzük müzik falan çok güzel, harika oluyor. Bakın arkadaşlar içerisindeki dendritlere. Evet. İki tane dendritli opal. Bu gördüğünüz taşların hepsi arkadaşlar cihazlar da dahil. Bakın bu gördüğünüz elmas selektörü falan hepsi dahil. beş bin T L artı K D V gibi bedava bir rakama. Şunu unuttum. Durun durun. Bakın burada ne var? Kocaman avuç avucumun iki katı kadar çöl gülü. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bunları koleksiyon olarak satan arkadaşlar var. Ben öyle teker teker uğraşamam arkadaşlar. Alacaksınız, kazanacaksınız. Tamam mı? sıfır beş yüz otuz altı iki yüz on üç altmış kırk WhatsApp'tan bunları almak isteyen arkadaşlar ulaşabilirler. Kesinlikle ve kesinlikle alacak arkadaşa fatura keseceğim. Bilginiz olsun. Bakın kesinlikle fatura keseceğim. Ee, beş bin T L artı K D V. Ya belki biraz pazarlık olabilir mi bilemiyorum. Yani söz vermeyeyim. Ama e, pazarlık olacak da bir şey yok. Çünkü görüyorsunuz zaten. Her şey ortada arkadaşlar. Şimdiden hayırlı olsun. sıfır beş yüz otuz altı iki yüz on üç altmış kırk sıfır beş yüz otuz altı iki yüz on üç altmış kırk WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Alan arkadaşa şimdiden hayırlı olsun. Gerçekten akıllı bir iş yani. Akıllıca bir iş. İleride bu iş kıymetlendiği zaman şu gördüğünüz taşlara hiçbirimiz ulaşamayacağız arkadaşlar. Bakın bu sözümü iyi dinleyin. Tekrar etmiyorum. Siz tekrar dinleyin. Görüşmek üzere.